Arkadaşlar merhaba. Ben Mustafa. Bugün hayattaki tüm şansımı yani artık Tomar yedi yüz elli üç bu hesapta geliyor. Evet, artık bu hesapta geliyor mu? Şaka şaka. Hem diğer hesapta da gelecek. Bu hesapta da gelecek ama. Dur şimdi, dur dur. Onu bunu geç. Kanka. Bakın. Hayır, gözük, gözükme gözükme. Aa, gördünüz galiba ama. otuz iki idi, geri çıkmıştı. otuz üç oldu. Yani gene karakter çıktı. Gene aynı taktikte çıktı. Ne çıktı? Sprout çıktı abi.
Fertilizing
Abi ben bunun videosunu çektim.
trees.
Ne zaman sildim hiçbir fikrim yok. Hangi ara sildim hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum ne zaman sildim. Silmişim videoyu. Onu bunu boş verin, artık Gale de yok ama. <laughs> Yeni karakter çıkınca o karakter gidiyor. Sevdiği karakter. Mesela artık Sprout. Neredesin? Sen gizemlisin değil mi? Aynen. Bu arada yakın zamanda Brawl Pass'te hakkında bilmediğiniz şeyler diye video gelecek. Abi almak istiyorum. Ne oluyor? Dükkan kafayı vurmuş abi. Ben bunu alacağım. Bir bok anlamadım. Neyse abi, Sprout çıktı işte. Bir maç atalım. Atalım beyler. Atalım bir maç. Dediğim gibi Brawl Pass'te bilmediğiniz şeyler hakkında bir video gelecek. Ve bildiğiniz üzere Enes Batur abimizin videosunun klibini yaptık. Ve telif yedi. Onun hakkında da bir video çekeceğim. Enes Batur'u kim olduğunu sizlere göstereceğim. Haberiniz olsun yani. Like atın. O videolar gelsin. Neyse işte çıktı bu gerizekalı karakter. Bir boka yaramıyor ama yirmi rütbe yaparım ben bunu.
Sonra yani ben Allah diyor ki al sen bunları yirmi bin kupa ol. Yani al bunları yirmi bin kupa ol. Yani bakın otuz üç karakterim var. Ben bunların hepsini beş yüz yapsam hesaplamam gerekiyor şimdi. He bunu da yaptım. yüz kupa.
Never too old to be a bit bold.
iki yüz yirmi. Hesaplayamıyorum. Hesaplayıp geleyim. Yani bulamadım, hepsini hesaplayamam ama şimdi. Açık ve net şekilde sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on karakterim yirmi. Diğerlerini yirmi yapsam otuz üç karakterim yirmi olsa bir yirmi binimiz var. Neyse abi, Sprout çıktı işte, biraz boş yaptım. İlk videosu silinmeseydi o daha iyiydi bu videodan olsun. Ee, bu videoya iki like gelirse şey çekeceğim. Ne e, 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 Brawl Pass hakkında bilmediğimiz şeyler. Yani çoğu kişinin bilmediği şeyler. Yani bilinmeyen şeyler. Mesela kromatik çıkınca ismimiz renkli oluyor sananlar var. Ve bunun açıklamasını o videoda yapacağım abi. O videoda yapacağım. Bakın kromatik var yok. Neyse abi kapatıyorum. Yine gille kapattık. Allah senin belanı vermesin. Verdi zaten ama ya. Neyse. Bay bay, hadi iki like gelsin. O video gelecek, bay bay.